Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam ve onların kavimleri İsrailoğulları Kızıldeniz'e geliyorlardı. Kızıldeniz yarılmıştı, geçmişlerdi ve düşmanları olan Firavun askerleri boğulmuştu gözlerinin önünde. Bunlar denizi geçiyorlar. Mısır'dan nereye gidecekler? Filistin'e. Filistin'e doğru yol almaya başlıyorlar. Bakın yolda giderlerken putlara ibadet eden bir kavim görüyorlar. Allah-u Teala aynen şu şekilde anlatıyor. Diyorlar ki ya Musa diyorlar, İc'al lana ilahen kema lehum alihe. Ey Musa, onların ilahları olduğu gibi bizim için de ibadet edeceğimiz bir ilah yap, bir put yap. Musa'nın şeriatında bu da olsun. O puta ibadet ederek Allah Teala'ya yaklaşalım diye Musa Aleyhisselam'dan şirk istediler. Bakın abiler, çok ilginç değil mi abiler? Ya birkaç gün öncesinde çok büyük bir mucize görmüşler. Yani deniz yarılmış, öyle değil mi? Ve onlara çok zulmetmiş olan Firavun ve ordusu boğulmuş. Allah Teala onları boğarak kurtarmış ve gözlerinin önünde bu gerçekleşiyor bakın. Büyük mucize. Allah Teala onları kurtarıyor. Böyle bir büyük mucizeyi görüyorlar. Ve bir de yanlarında bir değil iki tane peygamber var değil mi? Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam. Onlar ne yapıyorlar onları hep? Şirkten sakındırmıyorlar mı? Bak bir de bu var. Ama buna rağmen abiler Allah'tan onlara göstermiş olduğu bu büyük nimeti hemen unuttular. Musa Aleyhisselam'dan böyle bir şirk talep ettiler abiler. Hakikaten kalpleri taşlaşmış, etkilenmeyen, hemen kendilerine verilen nimeti unutan insanlar. Yani normalde öyle büyük bir mucizeyi gören bir kimse, öyle değil mi? Deniz yarılıyor ya subhanallah. Böyle bir durum gözünün önünde gerçekleşiyor. Yani böyle bir şey gören bir kimse normalde imanı artar. Ve uzun bir süre bunun etkisinde kalır, öyle değil mi? Ama bakın birkaç gün yürüyorlar, yani daha Filistin'e gidiyorlar. Birkaç gün yürüdükten sonra böyle bir kavim görünce hemen böyle bir istekleri söz konusu oluyor. O Firavunlar dönemine geçtiklerinden ta Musa Aleyhisselam dönemine kadar ki o süre içerisinde ne demiştik biz? İsrailoğulları bazı zamanlar putlara tapmışlardı. Yani böyle bazen tevhid üzere gidiyorlardı, bazen şirk üzere öyle devam ediyorlardı. Yani şunu demek istiyorum, bu şirk, bu putçuluk tohumları kalplerinde hala vardı demek. Çünkü öyle bir kavim, puta tapan bir kavim görünce hemen o kalplerindeki o şey ne oldu? Harekete geçti ve böyle şirk hissettiler. Gör yani ne kadar taş kalpli kimseler, hiç etkilenmeyen insanlar.